Yüzyıllardır süren bir davanın bir oldu bittiyle bir torba yasaya, bir torbanın içine sokulmaya çalışılması onur kırıcı bir uygulamadır bizim açımızdan. Bu sorun ta imparatorluktan bugünlere gelmiş, Cumhuriyet'in ilk yüzyılında bizi yok saymış bir zihniyetin ikinci yüzyıla girerken bugüne kadar bize, ibadetimize cümbüş, cemevimize cümbüşhane diyen bir zihniyetin bir anda bir olup bittiyle Alevileri önemseyiyor gibi gözükmesi, 2023 seçimlerine giderken Alevileri kendi yanına çekeceğine olan inancı diyeyim, düşüncesi nedeniyle böyle bir uygulamayı gündeme getirdiler ve utanmadan inancımızla hiç alakası olmayan konuları içeren bir torbaya bunu dahil ettiler. Bizim inancımız torbaya girmez bir. İki, biz zekası ile ya da bugüne kadar biriktirdiğimiz toplumsal bilincimizle alay etmek gibi bir haldir. Yani bu uygulamaları gündeme getirip uygulamayı hayatımıza dayattıklarında Alevilerin bunlara efendim kapılanacakları ya da oy vereceklerini hesaba katıyor olabilirler. İçimizde evet bunlarla yakın temas içinde olan bir azınlık grup olabilir, vardır ama camiamızın, toplumumuzun çok büyük bir kısmı bu Ebu Suud düşüncesine geçmişte karşı direndiyse bugün de bu direnmesini, bu direncini devam ettirecektir. Hiçbir Alevi dedesi, hiçbir yol önderi bugüne kadar olduğu gibi bugünden sonra da devletin kendisine vereceği rüşvete boyun eğip devletin dedesi ya da devletin Alevisi olmak istemez, olmaz da. Yol buna manidir. Eğer yolu önemsiyorsak, bugüne kadar olan yaşamımızı yola uygun sürdürmüşsek, bundan sonra da yolun emrettiği şekilde yaşamımızı devam ettireceğiz. Bu tür rüşvetlerle, bu tür kafa kol hareketleriyle ne bizi yolumuzdan döndürebilirler, ne kendilerine bağlayabilirler. Bunun bir an evvel izale edilmesi, bir an evvel bu torbadan bu teklifin çıkartılması görüşülecekse şayet, bu sorunu gerçekten namuslarıyla ortaya koyup Alevilerin sorunlarını halletmek adına görüşülecekse şayet, bizlerle, önderlerimizle Konfederasyon, federasyon yetkililerimizle, inanç önderlerimizle, dedelerle adam gibi bir masaya oturup bu sorun öyle çözülmeli. Ama Alevilerin eşit yurttaşlık taleplerini bugüne kadar karşılamamış, hatta yok saymış bir zihniyet, cemevlerimizi ibadethane saymayan bir zihniyet, cemimizi ibadetten saymayan bir zihniyet, bizi bu şekilde yönlendirmeye kalkması bize hakarettir. Biz bu hakareti asla kabul etmeyiz. Bu teklifleri içerisinde Alevi yok. Alevilik yok. İnancımızla ilgili hiçbir kabul yok. Bu nasıl Aleviliği tarif eden ya da onu dizayn etmeye çalışan bir anlayıştır. <coughs> Affedersiniz. Önce bizim ibadethane statümüzü kabul etmeleri gerekir öncelikle. Şimdi bunu yaparken bazı çevreler bizi laiklik konusunda eleştiriyorlar. Evet, din işlerini Diyanet Başkanlığı eliyle devlet şemsiyesi altında toplayan bu cumhuriyet anlayışı, cumhuriyetle birlikte getirilen bu uygulama laikliğe aykırıdır. Türkiye Cumhuriyeti hayatının hiçbir döneminde varoluşundan bugüne kadar laik olmamıştır maalesef. Laisizmi kendi kurallarına uygun hayata geçirmemiştir. Dünyanın hiçbir yerinde din adamları maaşlarını devletten almazlar. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nde din işleri devlete bağlıdır ve bugün Diyanet'in bütçesi pek çok bakanlığın toplam bütçesinden daha fazladır. Bu şekilde davranarak bir de Alevi din adamlarını diyeyim, bu teklifi kabul edenler için bu ibareyi, bu ifadeyi kullanabilirim. Alevi din adamlarını da, dede demiyorum bakın, bir benzer diyanet yapılaşması içinde bütünleştirme gayretindeler. Yolumuz buna izin vermez. <coughs> Yol cümleden uludur. Yolumuzu biz pamuklara sarıp pek çok mücadelelerle, pek çok bedeller ödeyerek bugünlere getirdik. Bunlara da yem etmeyiz. Eyvallah.